Bismil Medya ekranlarından hepinize merhabalar. İki gün önce Abdurrahim Bebeğin hikayesini sizlerle paylaşmıştık. Şu an Abdurrahim Bebeğin evine geldik. Yanımızda Ekrem Bey var, bebeğin babası. Ekrem Bey merhabalar.
Merhaba hocam.
Genel itibariyle çocuğun bu durumunu ne zaman anladınız, hasta olduğunu?
Hocam hastaneden çıkınca bir ay sonra. Doğduktan bir, bir buçuk ay sonra.
Evet, genel itibariyle neyi var?
Ve beyninin arkasında Sara epilepsi
Çocuğun neyi var?
Damarları
hocam diyor. Tıkanıkmış. Sonradan herhalde nöbet geçire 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 gözlerini kör etmiş.
Evet, şu an gözleri, gözleri görmüyor.
Evet. He. Şu an gözleri doktorların dediğine göre görmüyor.
Evet hocam. Peki şu an acil olarak tedavi alınması gerekiyor mu?
Hocam acilen tedavi görme, görülmesi gerekiyor ve Ankara Hacettepe Üniversitesi'ne götürülmesi. Çünkü bizim imkanımız burada Covid'den, Covid on dokuzdan dolayı burada doktorlar olmadığı için mecburen Ankara Hacettepe'ye götürülmesi lazım.
Evet. Tabii sizin imkanınız yok. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Yo, ben inşaat işçisiyim. Bazen çalışıyoruz, bazen de çalışmıyoruz. Zaten çalıştığımız günlerde bu çocuktan dolayı sekiz aydır doğru dürüst çalışmıyorum. Benim herkes de, benim çevrem de bunu biliyor. İş arkadaşlarım da bunu biliyor.
Evet. Tabii tedavisi için, tedavisi biraz pahalı. Tedavisi için biraz...
Tedavisi çok pahalıdır. Tedavisi yani nasıl diyeyim? İğneler diyorlar. İğneler de pahalıdır. Benim de imkanım yok.
Evet. Peki bunun için Diyarbakır'a mı gittiniz önce?
Önce Diyarbakır'a gittik. Diyarbakır Nöroloji Ahmet Yaralamış hocaya gittik. O da E E G'sini çekip gittikçe beyni, beyni açılıyormuş herhalde. Kötüye gidiyormuş. Çünkü ayakları tutmuyor. Gevşek, kas gevşemesi var, metabolik hastası var, metabolizma var.
Evet.
He.
Bunun için bir an önce...
Nöroloji doktoruna gitmesi lazım. Bir an önce Ankara, bir de geç bile kalmışım. Çok geç kalmışım.
Evet. Değerli takipçiler, biz mahalle muhtarıyla da görüştük. Mahalle muhtarımız da bize bilgi verdi ki zaten bu şekilde irtibat kurduk kendisiyle. Şu an kısa süre içerisinde Ankara'ya götürülmesi gerekiyor. Hacettepe Üniversitesi'ne götürülmesi gerekiyor ve tedavi altına alınması gerekiyor. Yoksa e, çocuğun durumu gitgide daha da kötüleşecek. Yanımızda çocuğun babası var. Ekrem Bey, ondan bilgi aldık. E, Bismil Medya olarak bizler elimizden e, gelen neyse onu yapmaya çalışacağız. Artık sizlerden çocuğun iyileşebilmesi için gerekli yardımı toplanabilmesini talep ediyoruz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyoruz. Buradan yardımsever vatandaşlarımıza çağrıda bulunuyoruz.
Abdurrahim Bebek için elimizden ne gerekiyorsa en kısa sürede yapmamız lazım. Çünkü babasının anlattığı kadarıyla şu an çocuğun iki gözü de görmüyor ve böyle giderse beyin genişlemesi de oluyormuş ve çocuğun daha kötüye gitme şansı da doğuyor. Hepinize şimdiden teşekkür ediyoruz.